Cümleten selamünaleyküm kanalıma, gönlüme ve bulunduğumuz mekana, o ürkütücü eve, hayaletlerle dolu eve hepiniz tekrardan hoş geldiniz kardeşlerim. Yine ne yapıyoruz? Bugün üçüncü eve başladık. Arkamda görmüş olduğunuz üçüncü eve gireceğiz. Ama ön tarafı bayağı çalılıklarla dolu. Bizimkinler başladılar. İçerideki eşyaları dışarıya atmaya başladılar. Bakalım evin içine neler var. Neler bizi bekliyor. Hayaletlerin olduğunu, olunduğunu söylendiği bu evdeyiz. <laughs> Bazen girdiğimiz evler gerçekten korkutucu kardeşlerim. Ama bu zamana kadar şu yaptığımız iki evde fazla bir şeye rastlamadık. Bakalım üçüncü evde neler var. Kamerayı döndürüyorum. Hemen ne yapıyoruz? Çalılıkların arasından ormana dalar gibi üçüncü evin içine dalıyoruz. Evin girişi bu şekilde. Evi bayağı bir arka tarafa yapmışlar. Ön tarafında bu şekilde bir garaj gibi bir yer var. Buraya girmiyoruz. Buradan evin içine doğru, derinliklerine doğru girmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi ev gerçekten orman haline dönmüş. Ya burada yaşayan insanlar o zaman nasıl burada yaşamışlar? Gerçekten bilinmiyor. Buraya gece girmesi çıkması zaten bir ürkütücü olurdu. İnsanların işte imkansızlıklarından dolayı yaptığı evler bu evler kardeşlerim. İmparatorun, İmparatorun zamanında verdiği emir ile yapılan, savaştan sonra yapılan evler bunlar. Bu evler şimdi yıkılmaya yüz tutmuş, yüz tutmuş bir şekilde. Bizimkinler görüyorsunuz yukarıdan bütün çöpleri aşağı doğru atıyorlar. Ufaktan şöyle bir evin içine doğru girelim. Burası çalılıkla doluydu şu bölge. Şu görmüş olduğunuz bölge. Dün açtık biz burayı, kestik. Evin içine zar zor girebildik. Burası da çalılıklarla doluydu. Burası da aynı şekilde. Zaten hala çalılıklar var. Biz yukarıdan atabildiğimiz kadar eşyayı attık. Şuradan camdan salladık. Buraya düşürdük. Biraz çalılıkları ezdirdik. Evin içine doğru dalalım. Bakalım neler neler bizi bekliyor. Buradan. Allah Allah. Yavaş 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 yavaş. Evin içi, evin içi, evin içi bu durumda. Yerdeki halıyı da sökmemiz, yerdeki halıyı da sökmemiz gerektiğini söylediler. Bu ev, evin durumu bu şekilde kardeşlerim.
Ben önce yukarıya çıkayım. Bizimkiler orada bir çalışsınlar. Lass mich mal. Moment, moment. Beni bırakın, ben bir geçeyim. Şöyle buradan şurada bir şekilde küçük bir tuvalet bulunuyormuş. Buradan yukarıya da merdivenler gidiyor. Bakalım yukarıda neler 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 var. Şuradan camın penceresini kırdık. Şöyle göstereyim. Buradan pencereyi kırdık, eşyaları aşağı atıyoruz. Yapmamız gereken iş bu. Kolay gibi gözüküyor ama buralara girebilmek gerçekten zor kardeşlerim. Pislik içinde önünüze ne çıkacağını bilmediğiniz evlerin içine giriyorsunuz. Her yer örümcek ağı dolmuş. Bazılarının çatısı göçmüş. İçeriye su girmiş ve iğrenç bir şekilde dönmüş. Zaten hepsinde elektrik yok, karanlık. Biz buraları biz buraları boşalttık. Burası birazdan boşalacak. Buradaki ıvır zıvır evin içindeki bütün eşyaları ne var ne yoksa atacağız. Adamlar camın önüne tahta çakmışlar, sunta çakmışlar. Evin içine kadar ağaç zaten büyümüş kardeşlerim. Ben şöyle size gösterebilirsem. Aynen. Görüyorsunuz evin çatısı çökmüş. Ve bu şekilde içeriye pislik dolmuş. Bunların hepsi dışarıya çıkacak zaten, şurayı boşalttık. Aynen, burada fazla bir eşya kalmadı. Buradan. Lass mich mal. Lass, lass ihn mal. Komm. Mehmet, oraya gireceğim ben de. Buradan aşağı kattayız. Bizimkinler dediğim gibi halıları söküyorlar. Şurada bir şekil, bu şekilde bir tane sobamız var. Ve burada da o zamanlarki mutfak. Hala mutfak içeride. Evin içinde durmakta. Şurada da bu şekilde yine bir tuvalet varmış. Tuvaletten sanırım burada tuvalet yokmuş ama sadece lavaboyla banyo varmış. Şurada bir tane de şofben duruyor. Aynen.
Bu üçüncü evin içinde olan malzemeler. Buzdolabında hala yiyecek var mı? Buzdolabında yiyecek var. Buzdolabındaki yiyeceklerin üzerindeki tarihlerden burada en son insanların ne zaman yaşadığını anlayabiliriz. En son tarih iki bin on bir. Sütün de en son tarihi iki bin on. Yani iki bin on bir yılından sonra burada artık kimse yaşamamış. Neredeyse ev on bir yıldır boş halde duruyormuş kardeşlerim. Lass mich mal. Nadine, da war im, im Kühlschrank so Saft, ne? Da steht zweitausendelf. Also das heißt, die waren doch zweitausendelf noch hier.
Oder die haben das zweitausendzehn gekauft, gestorben, zweitausendelf steht da noch.
Ein, ein Milch zweitausend von zweitausendzehn.
Ja, guck mal. Dann leben die ja jetzt nicht so lange mehr.
Ja. Ne?
Überleg mal, zwanzig, zehn Jahre, zwölf Jahre.
Tazem, hadi hadi alle Teppiche rausnehmen bitte. Teppich raus. So. Bu videonun da üçüncü evi de siz de bu şekilde görmüş oldunuz kardeşlerim. Gerçekten girmesi zor olan bir yer. Önümüzdeki evlerde ne var ne yok hepimiz merak ediyoruz. Aralarında benim baktığım bir tane evde çok dolu eşya vardı içerilerde. Ee, önündeki ağaçlardan dolayı, otlardan dolayı kimse girmemiş. Zaten böyle boş olan evlere iyi kötü dadananlar oluyor. İçinde bazılarının içinde yaşayan evsiz insanlar oluyor. Veya işte hırsızlık amaçlı girenler de oluyor. Ama e, o dolu olan evin içine tahminlerime göre kimse girmemiş, uğramamış. Çünkü ben baktığımda hala e, zamanının e, mark paraları, demir paraları hala orada duruyordu kardeşlerim. O eve de gireceğiz. O evin de videosunu yapacağız. Bakalım evin içinden ne çıkacak? Nelerle karşılaşacağız? Sizlerle beraber göreceğiz inşallah. Videoları beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, kanala da, kanala da abone olmayı unutmayın dedikten sonra ben sizlere her zamanki yaptığım gibi Allah'a emanet edeyim. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.